Gerçekten çok karizmatik bir deri kokusu. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün gelin sizlerle birlikte Tom Ford'un Ombré Leather parfümü alınır mı sorusuna cevap arayalım. Öncelikle isterseniz notalarından başlayalım. Üst notasında kakule bulunuyor. Kalp notalarında deri ve Arap yasemini bulunuyor. Temel notalarında ise amber, yosun ve silhat bulunuyor. İsterseniz vakit kaybetmeden parfümden birkaç fıs sıkalım ve öncelikle ilk etkisini bir hatırlayalım. Parfümü arkadaşlar ilk sıktığınızda, ilk açılışında çok çiğ bir deri kokusu geliyor arkadaşlar. Sanki böyle yeni alınmış bir deri ceket kokusu alıyorsunuz veya şuna da benzetebiliriz. Böyle koltukları deri olan bir arabanın, yeni bir arabanın içine girmiş gibi yoğun bir deri kokusu alıyorsunuz arkadaşlar. Ancak biraz bekledikten sonra parfüm gerçekten çok güzel bir kokuya bürünüyor. Deri notası hep başrollerde ama amberden hafif bir tatlılık geliyor arkadaşlar. Kakule gerçekten çok şık durmuş bu parfümde ve parfüme hafif bir baharatsılık katmış. Yasemin nedeniyle parfümün hafiften çiçeksi bir tarafı da var. Bazı parfüm yorumcuları arkadaşlar bu çiçeksi koku nedeniyle parfümün unisex bir parfüm olduğunu söylemiş. Ama ben bu yorumlara katılmıyorum arkadaşlar. Bir parfümün çiçeksi olması illa kadınsı olacağı anlamına gelmiyor. Ben deri notasını oldukça erkeksi buluyorum ve bence bu parfüm de oldukça erkeksi bir parfüm. Kadınlara yakışacağını düşünmüyorum. Açıkçası bir kadın bu parfümü sıkmış olsaydı yanından uzaklaşırdım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Deri notası dışındaki notalar çok ustalıkla kullanılmış arkadaşlar. Hiçbir notayı neredeyse ayrı ayrı burnunuz almıyor. Bu deri notasına bu notalar eşlik ettiğinde ortaya çok kaliteli, hafiften tatlımsı, böyle niş kalitesine yakın güzel bir koku burnunuza geliyor arkadaşlar. Ben gerçekten parfümün kokusunu çok kaliteli buldum. Deri temalı bir parfüm olmasına rağmen sentetik bir koku burnunuza gelmiyor arkadaşlar. Oldukça doğal bir koku burnunuza geliyor. Tatlılığının da çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Ne fazla ne az, tam olması gerektiği tatlılıkta olduğunu söyleyebilirim. Çok tatlı bir parfüm de değil bu arada. Yani tatlı parfümleri çok sevmiyorsanız kesinlikle deneyebilirsiniz. Hoşunuza gidebilir.
Biraz kalıcılık ve yayılımından söz edeyim. Parfümün kalıcılığı benim tenimde 8-9 saati buldu arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir parfüm için bence yeterli bir kalıcılık. Yayılımının ise kabaca 1 metre civarında olduğunu söyleyebilirim. Çok böyle uzaklara yayılmasa da bence 1 metre bu parfümün karakteri gereğince iyi bir değer arkadaşlar. Yanınıza gelen kişiler güzel bir şekilde bu parfümün kokusunu alacaktır. Tasarımcı bu parfüm için dolayısıyla kalıcılık ve yayılımını ben yerinde buldum. Mevsim olarak sonbahar ve kış mevsimlerinin her ikisinde de eşit derecede tercih edilebilir arkadaşlar. Yani hem sonbahar hem de kış parfümü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Parfüm daha çok bir gece parfümü. Gündüz kullanılması çok uygun olmayacaktır. Özellikle gece dışarı çıkarken deri kıyafetleriniz varsa, mesela deri bir ceketiniz varsa böyle bir kıyafete çok çok yakışacaktır. Çok hoş bir etki uyandıracaktır. Ama illa deri bir kıyafetinizin olması gerekmiyor. Şık bir kıyafete de uyum sağlayacaktır arkadaşlar. Çok hoş kokacaktır şık kıyafetlerle birlikte. Günlük kıyafetlere ben çok fazla uyacağını düşünmüyorum. Deri notası baskın olduğu için. Biraz böyle ciddi tarafa doğru kayıyor arkadaşlar parfüm. Biraz daha resmi tarafa doğru kayıyor. Dolayısıyla çok günlük kıyafetlerle uyum sağlayabileceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Daha çok şık kıyafetlerle kullanılmaya uygun. Yaş olarak sınır vermek çok doğru olmaz arkadaşlar ama kabaca 25 yaş ve üzeri diyebiliriz. Hafiften bir olgunluğu var ama çok fazla değil. Dolayısıyla rahatlıkla her yaş grubu tercih edebilir ama 25 yaş üzeri için biraz daha uygun olacaktır arkadaşlar. Parfüm yoğun bir şekilde deri notası içerdiği için genel beğeniye uygun bir parfüm olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu anlamda herkes bu parfümün kokusunu beğenmeyebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Parfüme 10 üzerinden aslında 7 ile 8 arasında çok gidip geldim arkadaşlar. Bu nedenle 7,5 puan veriyorum. Puanı kırmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi de parfümün kullanım alanlarının birazcık kısıtlı olması. Yoksa parfümü genel anlamda beğendim arkadaşlar. Kokladığım zaman çok aşık oldum mu, bayıldım mı? Hayır, bunu söyleyemem. Ama kokusunu çok beğendiğimi rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Peki bu parfümün şişesi alınır mı? Eğer deri kokusu başrollerde olan bir parfüm arıyorsanız bence aradığınız bu parfüm arkadaşlar. Deri kokusunu çok seviyorsanız, Bu parfümü gerçekten tercih edebilirsiniz. Şişesini alabilirsiniz. Bence fiyatını hak eden bir parfüm. Ama deri notasını sevmiyorsanız veya içinde deri olsun ama bu kadar başrollerde olmasın istiyorsanız o zaman bu parfüme biraz mesafeli olmanızda fayda var arkadaşlar. Kör alış için de kesinlikle uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi deri notasını herkes sevmez. Önceden mutlaka deneyin, size uygun olup olmadığına bir bakın. Ama denerken de bu videonun başında söylediğim gibi ilk açılışı sizi yanıltmasın arkadaşlar. Çok çiğ bir deri kokusu geliyor. O sizi yanıltmasın. Bir süre sonra gerçekten parfümün kokusunu ben çok hoş buldum. Dolayısıyla üzerinize sıkın, bir süre bekleyin, 1 saat 2 saat bekleyin. Ondan sonra teninizde nasıl durduğuna bir bakın arkadaşlar ve öyle karar verin derim. İlk sıktığınızda birazcık itici gelebilir kokusu arkadaşlar. Bunun dışında hediye olarak alınır mı bu parfüm? Bence alınabilir çünkü çok enteresan bir hediye olur arkadaşlar. Böyle deri kokulu bir parfüm alıyorsunuz bir arkadaşınıza. İlginç olabilir ama tabii ki çok riskli olacaktır. Arkadaşınızın bunu sevip sevmeyeceğini önceden biraz araştırmanızda fayda olabilir. Ve bu parfümle ilgili yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Umarım parfümü bir miktar da olsa size anlatabilmişimdir. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.